Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Küba Buhranı, devamında Vietnam Savaşı, devamında ise arkadaşlar S S C B'nin Afganistan'ı işgalinden bahsedeceğiz. Bu konuları anlatırken yine diğer konularda olduğu gibi arkadaşlar şematik olarak, yani sebep ve sonuç ilişkisi kurarak konularımızı anlatacağız. Konularla ilgili çıkmış ya da çıkması muhtemel olan soruları söyleyerek konumuzu bitirmeye çalışacağız. İsterseniz bu mantığa göre arkadaşlar konumuzu değerlendirmeye başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu dönemde önemli gelişmelerden biri Küba Buhranı yaşanmıştır. Hemen Küba Buhranı'nın yaşanmasına etki eden sebepler nelerdir? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Yani Küba'da bir buhran. Buhran ne demektir? Bir sıkıntı. Yani bir sıkıntı yaşanmıştır. Ne oldu da böyle bir sıkıntı yaşandı? Baktık. Birinci sebep şuymuş. Fidel Castro'nun yönetimi ele geçirmesi. Fidel Castro yönetimi ele geçiriyor Küba'da. Krizin yaşanmasının aslında ana sebebi budur. Peki hocam bunun sonucu nedir? Ekonomi millileşmiştir. Peki bunun önemi nedir dedik. Dikkat edin bak. Bunların hepsi birer sorudur. İşte Fidel Castro'nun yönetimi ele geçirmesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Küba'da ekonomi millileşmiştir. Hemen bir soru daha sorar. Küba'da ekonomi millileşmesinin önemi nedir diye sorar. Dikkat. Küba'da faaliyet gösteren A B D şirketleri olumsuz etkilenmiştir. Şimdi arkadaşlar Fidel Castro komünist bir liderdir. Komünizmde şöyle bir şey vardır. Herkes kendi yağıyla kavrulur. Yani dışarıdan bir şey alıp almazsın. Kendin ne üretiyorsan onunla geçinirsin. Şimdi Castro yönetime geldi. Dışarıdan mal almayı bıraktı. Ekonomiyi millileştirdi. E peki bu sefer ne oldu? Amerikalı şirketler bundan olumsuz etkilendi. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, buraya mal satamayacaklar. Müşteri kaybediyor. Bakın Küba hala komünisttir. Komünizmle yönetilir. Hatta şöyle söylenir. Küba'da bugün cep telefonu çok fazla yoktur. Televizyon yoktur. Otomobil yoktur. Böyle elektrik yoktur. Niye? Ya bunlara boşuna niye para verip de birilerini zengin edelim diyorlar. Kendi yağımızla kavuralım diyorlar. Yani böyle bir anlayış. Şimdi bu anlayışın Küba'da iktidara gelmesi Amerika şirketlerinin olumsuz etkilenmesine, zarar etmesine sebep oluyor. E çünkü müşteri kaybediyorlar. O zaman Küba buhranının yaşanmasının sebeplerinden biri budur. Diyeceksiniz ki hocam Amerika'daki şirketler müşteri kaybediyor diye niye bir buhran yaşansın? Çünkü Amerika'yı da şirketler yönetiyor. Kapitalizmin elinde olan bir devlettir Amerika. Hocam kapitalizm nedir? E işte büyük şirketlerin yönetimi elinde tuttuğu yönetim demektir. Devam ediyorum. Küba buhranının yaşanmasını etki eden bir başka sebep de A B D'nin Küba'daki Castro yönetimine karşı muhalifleri desteklemesi.
Peki Küba'da Castro iktidara geliyor. A B D muhalifleri destekliyor çünkü müşteri kaybetti. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Küba'da S S C B ile yakınlaşıyor. Zaten Küba'da komünizmin iktidara gelmesi iki devleti yakınlaştırıyor. Ama bunun bir sonucu daha var. Onu da söyleyeyim. Küba Amerika'ya çok yakındır arkadaşlar. Küba'nın komünizme geçmesi demek, Küba'nın S S C B ile yakınlaşması demek şu demektir. Amerika S S C B'nin arka bahçesinden içeri girmiş demektir. Dolayısıyla Küba çok küçük bir ülkedir ama Amerika için çok önemi olan bir şeydir. Onun için Amerika bunu kendine yediremiyor. Hemen bir soru daha sorduk. Küba buhranının sonuçları nelerdir? Yani Küba krizi hangi sonuçları beraberinde getirmiştir? Dikkat! Nükleer savaş tehlikesi ortaya çıkmıştır. Çünkü A B D ile S S C B burada direkt karşı karşıya geliyor. Ama devamında ne olmuş? Vallahi bu nükleer savaş tehlikesi herkesi korkutmuş. Niye hocam herkesi korkutmuş? Çünkü o savaş herkesin kaybetmesine sebep olacak. O kadar bir teknoloji var ki o teknolojiyle yapılan savaşın kazananı olmaz. İnsanlık kaybeder. Peki bunun sonuçları ne olmuş? Bir, A B D ve S S C B geri adım atmış. İkisi de lan ne oluyoruz? Hani savaşsak aa, kaybettik. Yani başka bir şey değil. Onun için ikisi de geri adım atıyor. Bu bir. İkincisi. İkinci sonuç yani. A B D Türkiye'deki Jüpiter füzelerini sökmüştür. İşte buna zoomlanalım arkadaşlar. Jüpiter füzeleri A B D'nin Türkiye'ye yerleştirdiği füzeler. Peki niye? E, Türkiye çünkü Batı bloğundadır. S S C B'nin yanındadır. Yani Türkiye bir nevi Batı bloğunun sınır karakoludur. Ve A B D bizi güvence vermiş, füzelerini oraya göndermiş. Daha doğrusu Türkiye'ye göndermiş. Peki e, Küba krizinden sonra ne yapıyor? İki devlet geri adım atıyor. A B D'nin geri adımı şu oluyor. Bizdeki yani Türkiye'deki füzelerini söküyor. Hocam bu ne demektir? A B D az sıkışınca ilk satacağı ülke Türkiye'dir. Bu bir. İkincisi, başkasının malına güvenmeyeceksin. Kendine kendin sahip olacaksın. Kendi malın olacak. Ve Amerika az sıkıştı, bizi satışa getirdi. Peki devamında ne olmuş? S S C B de Küba'daki füzelerini kaldırmış. O zaman şöyle düşünün. Türkiye Amerika'nın sınır karakolu, Küba'da S S C B'nin sınır karakolu. E, S S C B diyor ki ben Küba'daki füzelerimi sökerim, sen de Türkiye'dekileri sök. Karşılıklı olarak söküyorlar ve bu dediğim gibi bizim anında satışa getirildiğimizin en güzel ama en acı örneğidir. Peki devamında ne olmuş? A B D ile S S C B arasında kırmızı telefon hattı bağlanmış. Hocam kırmızı telefon derken böyle nasıl bir telefon? Arkadaşlar amaç şudur. Doğrudan görüşmeleri gerçekleştirmek için bu yapılmıştır. Bu şu demektir. S S C B Devlet Başkanı telefonu kaldırdığı zaman karşısında Amerika Devlet Başkanı bulacaktır. Peki niye böyle yapıyorlar? Diyorlar ki konuşalım, görüşelim, çatışmayalım. Çatışırsak hep beraber kaybederiz bunun için.
Kırmızı telefon hattı budur. Yoksa aklınıza böyle başka bir şey gelmesin. Devam ediyorum. Bu dönemde yaşanan bir başka gelişme Vietnam Savaşı. Tarih kaçmış? bin dokuz yüz altmış beş. Şimdi arkadaşlar Vietnam Savaşı'nda şöyle bir değerlendirelim. <clears throat> Vietnam Savaşı'nın çıkmasına etki eden sebepler nelermiş? Birinci sebep şuymuş. Kuzey ve Güney Vietnam arasındaki rekabet. E peki ikisi de Vietnamlı, dertleri ne bunların? Vallahi anlamak mümkün değil. Hemen baktık. Bu rekabetin sebebi neymiş? Yani Kuzey ve Güney Vietnam niye rekabete girmişler? İkiniz de Vietnamlısınız, derdiniz ne sizin? Dikkat. Kuzey Vietnam'da S S C B'ye yakın, Güney Vietnam'da ise A B D'ye yakın yönetimlerin bulunması. Şimdi demek ki aslında burada kavga eden ya da savaşan Vietnamlılar değil, arkadaki S S C B ve A B D'dir. Ne yapıyorlar? Vietnam üzerinde bilek güreşi yapıyorlar. Biraz geriye gidiyorum. Ee, Hümeyni arkadaşlar İran'da rejimi, daha doğrusu iktidara gelince ne söylemişti? Amerika en büyük şeytandır. İşte en güzel örneklerinden biri de budur. Yani şeytan. Peki sonuçları ne olmuş? Dikkat. Komünist e, Kuzey Vietnam gerilla savaşı ile Güney Vietnam'daki yönetimi değiştirmeye çalışmış. Ve Güney Vietnam A B D'den yardım istemiştir. Peki devamında bu savaşın çıkmasını etki eden bir başka sebep, demek ki birinci sebep budur. Kuzey ve Güney Vietnam arasındaki rekabet. Peki ikinci sebep nedir savaşın çıkmasını etki eden? Güney Vietnam'a yardım eden A B D gemilerine Kuzey Vietnam'ın S S C B'nin kışkırtmasıyla saldırması. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ne oldu hocam? Savaş başladı. Yani aslında A B D ve S S C B'nin savaşı Vietnam topraklarında başladı. Peki savaşın sonuçları nelerdir? Yani Vietnam Savaşı hangi sonuçları beraberinde getirmiştir? Lütfen dikkat. A B D'nin iste-, A B D istediği başarıyı kazanamamıştır. Peki buna etki eden sebep nedir? Kuzey Vietnam'ın ormanlık alanı iyi kullanarak gerilla savaşı yapması. Hocam gerilla savaşı nedir? İşte vur kaç taktiğiyle yapılan savaştır. Bizim Kuvayi Milliyecilerin yaptığı savaşlar. Peki ikinci sebep nedir? A B D'deki, A B D'deki kamuoyunun savaşa karşı çıkması. Şöyle söyleyeceğim size arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri Vietnam Savaşı'nda metrekareye bombalar atmıştır. Ki uzun bir süre Vietnam'a güneş bile almamıştır. Niye? Atılan bombalar sis bulutu yapmıştır. Ama buna rağmen kazanamamıştır. Niye? Çünkü Vietnam direnmiştir. Gerilla savaşı yapmıştır. Vurkaç taktiği yapmıştır. Ve bunun devamında Amerika'da artık savaşa karşı çıkanların sesi daha gür çıkıyor. Çünkü ölen Amerikalılar Amerika'ya getiriliyor. Peki bu dönemde işte Muhammet Ali savaşa çağrılıyor. Benim Vietnamlarla bir problemim yok diyor ve savaşa gitmiyor. Muhammet Ali kimdir? E, dünyaca ünlü boksör.
E peki devamında ne oluyor? Muhammet Ali'nin bütün madalyaları geri alınıyor. Lisansı iptal ediliyor. Yani adamın e, madalyalarıyla, lisansıyla savaşa gitmesi arasında nasıl bir bağlantı var? İşte Amerika'nın gerçek yüzünü görün diye söylüyorum. Ki Muhammed Ali'yi de sorarlar arkadaşlar. Benim Vietnam'la bir problemim yok diyor. Ve savaşa bu şekilde karşı çıkanların sayısı artıyor. Ama Vietnam Savaşı bir gerçeği ortaya koymuştur. Güçlü olabilirsin. Silahların olabilir. Ama bütün bunlar kazanacağın anlamına gelmez. İşte güçlünün kazanamayacağını, haklının ya da direnenin kazanacağını gösteren savaştır Vietnam Savaşı. Peki sonuç ne olmuş? Paris Antlaşması imzalanmış. Tarih bin dokuz yüz yetmiş üç. Peki Paris Antlaşması'nın önemi nedir? Kuzey ve Güney Vietnam arasında birleşme kararı alınmıştır. İki devlet birleşerek Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti adını almıştır. Bu şu demektir: Amerika kaybettiğini kabul etmiştir. Demek ki çok güçlüsün, ordun çok büyük, silahların çok ama bu kazanacağın anlamına gelmiyor. Nitekim kazanamadı. Ve gerçek yüzünü de ortaya çıkardı. Çünkü savaşa katılmayan bir kişinin madalyalarını elinden aldın. Sanki savaşa gittiği için o madalyaları almış. Ya da gitmesi için o madalyaları almış. Hayır, mücadele etmiş, boksör adam almış madalyayı. Lisansını iptal etmişler. Bütün bunlar neyi gösterir? Amerika'nın gerçek yüzünü gösterir. Devam ediyorum. S S C B Afganistan'ı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda işgal etmiştir. İşte burada da ders alacak devlet S S C B'dir. Vietnam'da ders A B D almış, dersi A B D almış. E, Afganistan Savaşı'nda da S S C B almış. Bir bakalım. Arkadaşlar S S C B'nin Afganistan'ı işgali bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Sebep neymiş? Afganistan'daki S S C B yanlısı hükümetin S S C B'den yardım istemesi. Afganistan'da sosyalistler diyelim iktidara geliyorlar, komünistler ve S S C B yanlısı onlardan yardım istiyor. Peki sebep nedir? E, komünist yönetime karşı ayaklanma çıkması. Bunun üzerine de S S C B yardım bahanesiyle Afganistan'a giriyor. E peki bu sefer ne oluyor? Bu sefer de olan şu: S S C B Afganistan'dan çıkamıyor. Ya hocam niye? E çünkü Afganistan'a da yardım eden devlet Amerika'dır. E peki sonucunda ne olmuş? E Cenevre Antlaşması imzalanmış bin dokuz yüz seksen sekizde. Bunun önemi şudur: S S C B Afganistan'dan çekilmiştir. E peki buna sebep A B D'nin Afganistan'da, Afganistan'daki direnişçilere destek vermesi. Yani burada da S S C B yenildiğini kabul ediyor. Ve daha önce söylemiştim, A B D Kongresi bu savaştan dolayı Salt iki Antlaşması'nı onaylamamıştır. Birkaç bilgi daha vereceğim. Arkadaşlar Afganistan'daki direnişte işte El-Kaide var. Aşırı İslamcı bir örgüt diyelim.
E, bunlara destek veriyor. Kim destek veriyor? Amerika Birleşik Devletleri. Kime karşı? S S C B'ye karşı. E peki Usame Bin Laden mesela. Bu dönem bu direnişi yönlendiren kişilerden biridir. Kimden destek alıyor? A B D'den destek alıyor. Kime karşı? S S C B'ye karşı. Peki daha sonra ne oluyor? Daha sonra olan şu. Aynı Usame Bin Laden El-Kaide örgütünü kuruyor. El-Kaide örgütü gidiyor. Amerika'daki ikiz kuleleri vuruyor. Daha sonra Amerika bunu bahane ederek Afganistan'ı işgal ediyor. Askerlerini Irak'a sokuyor. Yani her işin içerisinde bir görünen bir de görünmeyen taraf var. Bunu lütfen tarihi bilerek, anlayarak dinlerseniz çok net bir şekilde ortaya koymuş olursunuz. Olayları da daha rahat bir şekilde değerlendirmiş olursunuz. Böylece arkadaşlar bu konumuzu da bitirmiş olduk. Ee, bir başka konuda görüşmek üzere diyoruz.